Ben çok memnunum YADEM'in göstermiş olduğu faaliyetlerden dolayı. Oraya 7-8 ay fizik tedaviye gittim ve çok memnun kaldım. Spor yaptırdılar. Zayıfladım. 30 kilodan fazla verdim. Çok çok memnunum. Resim dersine katıldım. Gezileri çok seviyorum ve bu gezilerin devamını da istiyorum. Çok istiyoruz yani biz yaşlılar için çok iyi oluyor. Görmediğimiz yerleri gösteriyorlar bize. Mesela bugüne kadar hiç görmediğim yerleri onların sayesinde gördüm. Ve bize karşı çok ilgili davranıyorlar. Çok saygılı, çok sevecen davranıyorlar. Kendi çocuklarım gibi hepsi çok saygılılar. En çok da o yüzden seviyorum onları hepsini. Büyükşehir Belediye Başkanı'na, Zeki Koçoğlu'na, YADEM'in bütün çalışan, bütün personellerine çok teşekkür ediyorum. Ve Recep Tayyip Erdoğan'a çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Teşekkürler.
Bugünkü gezimizden çok memnunum. Ben Ramazan içerisinde kayıt oldum Kur'an Dersi doğa yürüyüşlerine. Sizlere de çok teşekkür ederim. Bizi çok güzel yönlendirdiniz. Çok memnun kaldım bu gezide. Büyükşehir Belediye Başkanımıza böyle faaliyetler için yönlendirdiği için çok teşekkür ederim. Devlet Başkanımız, Cumhurbaşkanımız da sağ olsun. Ona da çok teşekkür ederiz. Allah devletimize, milletimize sağlık, sıhhat versin. İnşallah biz onların sayesinde varız.
Çok güzel zaman geçiriyoruz. Bir kere spor, egzersiz o bizim için çok önemli. Evde hiçbir zaman yapamayacağımız bir şeyler. Ama orada mecburuz diye gidiyoruz. Fizyoterapinin sayesinde kurallara uyarak sporumuza devam ediyoruz her gün ve sağlığıma da kavuştum. Hatta çok kramplar giriyordu, o kramplarım bile kalmadı yani.
Allah onu başımızdan eksik etmesin, var olsun. Ne bileyim, o bizim anamız mı, babamız mı, kardeşimiz mi, her şeyimiz o. Onu egen, doğuran anadan, babadan. Bize bir şey olmaz Allah izin verirse. Devlet bizim, biz devletin. Hep beraber yürüdük, beraber yürüyeceğiz inşallah.